Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Özgü birinci bölümü çekiyorum. Özgü Zehri takımına hoş geldiniz. Hemen videoya başlayalım. Başlamadan size bir şey diyeceğim. Ee, ben bugün ne videosu çekiyorum söyleyeyim, onu söylemeyi unutmuşum. Bücür'e yirmi dört saat bakmam lazım. Hemen bücürümü de getireyim. Ben bücür konuşturacağım gibi. Bücür.
Ne oldu gene anne?
Sana yirmi dört saat bakacağım da e, video çekiyoruz. Güzel bir şeyler yap, tamam mı?
Beni atmışsınız oraya, acıktım, doyurun beni.
Tamam.
Hadi beni doyur. Altımı değiştir.
Yemeğini yiyelim ilk önce. Nerede yemeğin?
Şu çantada bir şeyler vardı. Yerde yerde küçük çantada.
Gel sen yemekle.
Şu öbür çantada. Onda var mıydı?
Bunda beslenme şeyleri var, yemek var.
Ha tamam.
Bücürcüğüm hadi. Açıyorum yemek saatini. Bir tane çorba iç bakalım.
Oo sıcacık iyi gelir. Oo yaşadım ben, yaşadım. Oo çok iyi geldi ya.
Şimdi neyini yapalım bakalım.
Benim altımda kaka yaptım, temizleyiniz. Koktu bütün püf.
Bezleri alalım. Bunu sıkacağımızı da alalım. Ne? Ha, açıkmış zaten. Açık. Hadi. Açamıyorum. Yes.
Aa Bücür ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Pırt pırt sesler geliyor ya. <laughs> Bücür.
Bakalım kimler beğeni atacak.
Ay burnum kırıldı kokudan, kokudan burnum kırıldı. Öf. Bücür ne yapıyorsun sen? Ne yiyorsun sen ya?
Dur dur. Anne, e, acaba beni kimler beğenecek bakalım.
Bilmiyorum. Hadi bakalım biraz mola verelim.
Kimler abone olacak?
Süremiz doldu. Devam edeceğiz.
Anne dur. Dur şimdi.
Görüşmek üzere. Like atın de.
Yok anne. Şey diyeceğiz. Sadık şakacıktan. Ben ona kadar sayacağım, ona kadar öyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Arkadaşlar tekrar başladık gördüğünüz gibi. Bu sefer Edoş'a da bakacağım. Edoş gene mi bak? Ay Edoş'a bakmayacağım, unuttum.
Süremiz doluyor anneciğim. Sen görüşmek üzere de devam edelim biz.
Görüşmek üzere. Beğeni atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.